Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars kutu açılımı yapacağız. Dünden beri bu hesabı kastım. Kutular biriktirdim. Bu kadar biriktirebildim. Artık uğraşamayacağım. Şimdi bu kutuları açıyoruz arkadaşlar.
Karıştırır aklımı. Tenimde
Kutulardan başlayalım hemen.
gibi anladım ansızın
Karakter bakalım kaç tane karakter çıkacağız.
nimet nimet.
Çıkaracağız.
Kim bilir belki de peşimde kimler kimler var.
Kimler kimler var? Çıktı. Ne çıktı?
Ver geri ne olur ne olur.
El Primo.
Yardım et yarabbim sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi yanakları.
El Primo düşman bizi yumruk yapar. Tamam, anladım.
Kalbimi ver geri boşluk var.
Bundan vermez. 30 yazdı ama vermiyor işte. Büyük kutuysa verir.
Boşa orada beklemedim halen
Etkinlikleri alalım. Hemen dönelim aynı yere.
hiçbiri.
Shelly'yi fulluyoruz.
Erdemi yansıtar.
Alıyoruz. Bundan ne çıktı bakalım. Hiçbir şey çıkmadı.
Bakışları
Nimet, nimet, nimet.
kim bilir belki de peşimde
Kimler kimler var? Brock.
Ver geri ne olur ne olur. Yardım et yarabbim
Hiç kimseyle uğraşamayacağım şu anda.
Tatlı mı tatlı, kalbimi ver geri boşluk var.
Şimdi gelelim buraya. İlk önce şu şeyleri alalım. Tamam. Bir de şuradan elmas alalım. Savaş kutularından başlayacağız.
Aklımı aldın sen. Yardım et yarabbim
Boncuk boncuk.
Saçları bal rengi yanakları.
Allah Allah.
Tatlı mı tatlı, kalbimi ver geri boşluk var.
Ben var. Ah ya, hiç karakter çıkmıyor. Şanssızız arkadaşlar. Bunu da açalım. 47 yazdı, verir mi acaba? Vermedi. Şimdi o niye vermiyor bu ya böyle? Ama kutu açılımı yani.
Yerimde saydım da
65 ama şimdi sinir bir şey verdi, iyi bari.
tenimde nemlik
Ya bir şey ver, iyi bir karakter ver Allah aşkına Supercell.
bir bak.
Poco ya. Poco ne ya?
Kim bilir
Poco ne ya? Güzel bir şey veremedim mi?
aklımı aldın sen.
Bari gizemli verseydi. 59 verdi mi sence? Vermedi. Ama şansımız gitti. 75 ne mi? Mega kutuyu en son açacağım.
Mega'dan inşallah iyi bir şey çıkar.
Gülmedim halen.
Bundan da çıkmadı.
Dargınım düşleri olmadı hiçbiri.
Hadi bundan ver. 6 yazdı, bir şey çıktı. Ne çıktı sence?
Derdimi yansıta
Bence kart çıktı. Ya da Daryl.
Çadırı tütünü çakmaya başladık kabusum
Bakalım sence. Basıyorum. Şu anda ekrana bakmıyorum arkadaşlar.
Kim bilir belki de peşimde kimler kimler
Kar çıktı ya gerçekten. Nasıl bildim? Elleri boncuk boncuk. Arkadaşlar videomuz bu kadar da 7 karakter çıkarmışız. 7 tane karakter çıkarmışız. Şurada görüyorsunuz. 7 yazıyor. Videomuz bu kadar da hoşçakalın, bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.